Issız bir yolda arabanızla giderken birdenbire bir şeye çarpmış gibi bir tümsek hissediyorsunuz. Arabayı durdurup dikiz aynasından bakıyorsunuz. Hiçbir şey yok. Tuhaf. Arabadan çıkıp yolu iyice kontrol ediyorsunuz ve işte onu gördünüz. Büyük siyah beyaz bir böcek aceleyle yolu geçiyor. Biraz yassı bir şekli var. Sanki... Bir dakika, az önce arabayla üzerinden geçmemiş miydiniz? Buna rağmen hala yaşıyor mu? Evet, demir kaplı böcekle tanıştınız. Bu sert çocukların şaşılacak derecede sağlam kabukları oluyor. Bu kabuk onları son hızla giden bir araba gibi inanılmaz şeylerden koruyor. Böceğin kabuğu tonlarca basınca dayanabilecek kadar güçlü ve iç kısmı da esnek olduğu için öyle kolay kolay kırılmıyor. Bir çekiç ve bir odun yarma çivisi alıp vücuduna saplamaya çalışsanız bile büyük olasılıkla sonunda elinizde kırık bir yarma çivisi ama sağlıklı ve canlı bir böcek olur. Hamam böcekleri bu hayvanların başka bir türüdür. Sıradan bir terlik onların en kötü kabusu olsa da inanılmaz koşullara dayanabilirler. Ateşten pek korkmazlar ve su altında nefeslerini yaklaşık kırk dakika tutabilirler. Bir hamam böceği su ve yiyecek olmadan da dokuz gün kadar yaşayabilir. Yani evinizdeki yenebilen her şeyi kaldırıp bir haftalığına başka bir yere taşınsanız bile döndüğünüz zaman bu haşereler sizi karşılar. Seyahat nasıldı? Bize bir şey getirdin mi? Kaplan güvesi sırtındaki siyah ve turuncu çizgili deseni nedeniyle bu adı aldı ama can düşmanı yarasalardan korunmasını sağlayan bir süper gücü var. Yarasanın görme gücü zayıftır ve ultrasonik dalgalar sayesinde yönünü bulur. Çığlık atıp sesin etraflarındaki engellere çarparak eko yapmasını dinler ve avlanır. Kaplan güveleri bu ultrasonik dalgaları dinlemeyi bilirler ve hatta avcıları şaşırtmak için kendi dalgalarını yaratırlar. Bir kaplan güvesi bir deneyde üç yarasayla birlikte karanlık kapalı bir yere yerleştirildi. Böcek buradan zarar görmeden çıktı. Yarasalar onu bulamamıştı. Minik köpük böceği insanların ne icat ederlerse etsinler doğayı yenemeyeceklerinin yaşayan kanıtıdır. Bu böcekler tıpkı pireler gibi kendi boylarının yüz katı mesafeye sıçrayabilir. Yetişkin böceklerin yaya benzeyen bacakları olduğu için böyle becerileri vardır ama genç köpük böceklerinin bacaklarında dişlilere benzeyen küçük yapılar bulunur. Sıçramak istedikleri zaman bacaklarını birbiriyle senkronize bir hale getirmeleri gerekir. İşte dişliler bu aşamada işe yarar. Genç böcekler büyüyüp deri değiştirmeyi bırakınca artık ihtiyaç duymadıkları için dişliler kaybolur. Bezelye biti küçük ve gösterişsiz olsa da esasında yaşayan güneş pili gibidir. Bitkilerle beslenirler ve görünüşe göre öğünlerinden birkaç taktik kapmışlar. Bezelye biti karotenoidi besinlerden karşılayan çoğu canlının aksine bağışıklık sistemi için faydalı olan bu pigmenti kendisi üretir. Bitkiler bu pigmenti güneş ışığını işlemek için kullanır ve bezelye biti de bu konuda başarılıdır. Enerjisini doğrudan güneşten alır ve gerekirse gününe yiyecek olmadan da devam edebilir.
Onu dünyanın her yerinde görüyorsunuz ve bazen vurup eziyorsunuz ama kurtulmak istediğiniz bu yaratığın çok özel olduğunu bilmiyorsunuz. Can sıkıcı kara sineklerin inanılmaz gözleri ve hız duyuları var. Gözleri etrafındaki her şeyi üç yüz altmış derece görmesini sağlar. Ne kadar sessiz ve dikkatli olursanız olun, o uyduruk sinek raketiyle ona yaklaştığınızı görebilir. Hah! Yine kaçırdım. Hız duyusu sayesinde her şeyi bir tür ağır çekimde hissedebilir. Onlara vurmak istediğinizde öyle hızlıca kaçmalarına şaşırmamak lazım. Beceremedin insan. Araknofobi mi? Örümcek korkusu olan var mı? Örümceklerden kaçabileceğiniz bir yer varsa o da bir su birikintisidir, değil mi? Karşınızdaki bir balıkçıl örümcekse hayır. Bu hayvan avcunuzun boyutuna varan iri bir canavardır ve ismi tesadüfi değildir. En sevdiği yemek balıktır. Bu örümcek avını suyun altına dalarak yakalar ancak asıl süper gücü su yüzeyinde koşabilmesidir. Ayaklarıyla kendini yukarı iten, boğulmasına izin vermeyen küçük hava cepleri yaratır. Örümceğin su altına inmesi gerekirse durup dalması yeterlidir. Uğraşmak istemeyeceğiniz bir başka örümcek de hangisiyle uğraşmak <laughs> istersiniz ki zaten? Darwin'in ağaç kabuğu örümceğidir. Balık tutan akrabası kadar büyük ve tehdit edici değildir ama ağ örmeyi sever. Ağını örünce de her şeyini ortaya koyar. Ağaç kabuğu örümcekleri nehirlere ve akıntılara ağ atmasıyla tanınır. Bilim insanları bunu nasıl yaptıklarından hala emin değiller. Daha kötüsü bu ağ eşit şartlarda kıyaslanırsa çelikten yirmi beş kat güçlüdür. Aynı zamanda çok esnektir ve kalın bir halat gibi olsa bile ne tarafa isterseniz o tarafa bükülebilir. Kanatlı karıncalar tahtadan yapılan her şeyin ve karıncaların korkulu rüyasıdır. Karıncalar bölgesine girerse kanatlı karınca o meşhur tepeciğinden çıkıp misliyle karşılık verir. Bu böcekler aslında kördür fakat kafalarında doğal bir püskürtücü bulunur. Hasımlarına asit püskürterek geldiklerinden çok daha hızlı bir şekilde kaçmalarını sağlarlar. O asit akıntısına parmağınızı falan sürmeye kalkmayın. Gerçekten hiç hoş bir his değildir. Püskürtmekten bahsetmişken bu alanda en başarılının bombardıman böceği olduğundan söz etmeden olmaz. Bu böceğin görünüşü yeterince tehditkardır. Gürültülü bir patlama sesiyle birlikte düşmanına kaynayan sıvı püskürtür. Bunun için böceğin karnında iki madde saklayan bir odacık bulunur. Püskürtmeden önce bu iki madde karışarak birbiriyle etkileşime girer ve anında çok ısınır. Bu böceğin karşısına çıkan kuşlar bile başlarına büyük bir bela alırlar ki diğer böceklerin bombardıman böceği karşısında hiç şansı yoktur. Parazitoid eşek arısı böcek dünyasının zihin kontrolcüsüdür. Diğer böceklerin, özellikle de hamam böceklerinin içine yumurta bırakarak onları istediği gibi kullanır. Böcek yumuşak bir hale gelip yumurta çatlayana kadar öylece yatar. Yumurta çatlayınca da küçük eşek arıları vücudunun kontrolünü ele geçirerek her istediklerini yaparlar. <laughs> Bence bu dehşet verici.
Gübre böceğinin psişik güçleri yoktur ama böyle bir güce de ihtiyaç duymaz. Gübre böceği dünyadaki en güçlü ağırlık kaldırandır. Bir gübre böceği kendi ağırlığının bin katı yükü kaldırabilir. on fili kaldıran bir insan düşünün. Bu böcekler adlarını aldıkları maddeye beslenmek ve yumurta bırakmak için ihtiyaç duyar. Nefis! Birbirlerinden farklı da olurlar. En bilinenleri yuvarlayıcılardır. Fakat tünel kazıcı ve oturan gübre böcekleri de vardır. Yuvarlayıcılar o meşhur topu yapar. Tünel kazıcılar yiyecek bulmak için yeri kazar ve oturanlar bulduklarının üzerine öylece oturup kımıldamazlar. Tepelerin hakimi sen olacaksın. Şu güzel pembe çiçeği görüyor musunuz? O bir orkide. Bir de yanındaki ona tıpatıp benzeyene bakın. O bir pembe peygamber devesi. Bu kurnaz böcekler taklitçilik sanatının ustasıdır. Gözünüzün önünde saklanabilirler. Öyle ki avcı kuşların keskin gözleri bile onları bulamaz. Peygamber devesi tamamen hareketsiz durup avının yaklaşmasını bekler. Yaklaşınca da akıl almaz bir hızla ona hamle yapar. Yemeği bitince tekrar ilk pozisyonunu alır ve gafil avlayacağı bir başka böceğin gelmesini bekler. Çöl çekirgesi ekinlerin düşmanıdır. Çünkü bir seferde binlercesi gelir ve toprakta yetişen her şeyi yiyip bitirirler. Tek bir çöl çekirgesi yalnız iri bir çekirgeden fazlası olmadığı için pek zarar veremez. Ama genellikle yalnız dolaşmazlar. Çöl çekirgeleri sıklıkla dönen bir bulut şeklinde uçarken ve hep birlikte konarken görüntülenir. O görüntüler gerçeği yansıtır. Bu gürültücü böcekler her seferinde dinlenmeden onlarca kilometre uçabilir. Bayağı da hızlı uçarlar. Ancak en inanılmaz özellikleri uçuş boyunca aynı hızda gidebilmeleridir. Çöl çekirgeleri rüzgardan destek alarak uçan kuşların aksine kanatlarını ayarlayarak yarattıkları kaldırma gücünü kontrol ederler. Bu da rüzgarı bir engel olmaktan çıkarıp kendi yararlarına kullanmalarını sağlar. Tamam, bence bu kadar böcek yeter de artar bile.